Sizi heyecanlandırıyor mu?
Ee, beni kesinlikle çok heyecanlandırıyor çünkü e, Yasemin e, benim konservatuvardan e, üç sınıf üstümdü. E, dolayısıyla benim bir taraftan ablamdır ama okul arkadaşımdır. Dolayısıyla e, Yasemin çok iyi bir oyuncudur. E, bunu zaten bütün Türkiye biliyor. E, bu sebeple Türk tiyatrosuna yeniden e, sahnelere geri dönmeye e, e, geri dönmeye karar vermesi e, bence büyük bir kazanımdır. Yeni jenerasyonun da Yasemin'i tanıması bu anlamda çok önemli. İlyas'ı aynı zamanda. E, dolayısıyla bence çok heyecan verici ve güzel bir oyun olacağından eminim. E, heyecanla bekliyorum oyunu.
Valla e, ben de çok sevindim gerçekten. E, benim T R T'de ilk yönetmenlik dönemlerimde benimle beraber ilk kamera karşısına geçmişti. E, çok çok e, sevilen tipler e, yaratmıştı. E, sonra kendi yaptığı işlerde, e, oynadığı oyunlarda e, çizdiği tipler, yarattığı karakterler gerçekten çok sevilen karakterler oldu. E, bugünlerde çok gülmeye ihtiyacımız var. Özellikle Yasemin ve İlyas zaten e, belli bir e, neslin gönlünde taht kurdu. Yeşim'in Hanım'ın da söylediği gibi e, yeni neslin de onları çok seveceğini düşünüyorum.
Uzun bir aradan sonra Yasemin Yalçın ve İlyas İlbey tekrar tiyatro sahnesindeler. Duygularınızı alabilir miyiz?
Ee, beni çok mutlu etti bu olay gerçekten. Yasemin Yalçın tabii bizden çok e, genç ama bizim televizyonda e, çok e, popüler olduğumuz dönemde, yani nokta ile virgül döneminde Yasemin Yalçın da bir yıldız gibi parlamıştı.
Valla şimdi bütün oyunlarını seyrettim diyebilirim. Bütün oyunları da hatırladım. Kadınlık bizde kalsın. Ta yirmi beş yıl önce miydi? otuz yıl önce mi? En son oyunun oyununu izlemiştim. Gerçekten yani Yasemin Yalçın, İlyas İlbey zaten efsaneler ama tiyatro sahnesinde bir başka efsaneler. Efsane geri döndü dediler. E, yerinde görmeye, izlemeye geldim.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Yasemin çok sevdiğim, çok beğendiğim bir oyuncudur. Ee, ne güzel tekrardan böyle bir şeyle dönmesi, böyle bir e, yeri kazandırması tiyatro olarak. Ee, çok hoşuma gitti, çok sevindim, çok keyiflendim. Her ikisi için de tabii, İlyas için de, Yasemin için de.
Çok heyecan verici. Yani gerçekten ikisi de büyük usta. Özellikle Yasemin Hanım'ın. Benim çocukluğumda benim bu, yani en basit şöyle söyleyeyim. E, onun taklitlerini yaparak büyüdüm. Yani benim ilk e, kendimi ifade etme biçimim e, onun e, rolleriydi.
Yani şimdi Yasemin Yalçın e, bir ekol bir kere her şeyden önce. E, televizyonda yaptığı şey E, o yaptığı şeyi yaptığı dönem gerçekten avantgard bir iş. Evet. Zaten e, kendine has mizahı olan bir e, önemli okul aslında Yasemin Yalçın.
Vallahi ne diyelim, hasretle bekliyorduk iki usta. Ee, tiyatronun, sinemanın, televizyonun büyük starları. Ee, çok uzun zamandır bizi yalnız bırakmışlardı. Ee, seyirci olarak söylüyorum bunu tamamen. Ee, onları şimdi sahnede görmek e, bizi hem heyecanlandırıyor hem bu yeni projenin nerelere gideceği. Çünkü onlar e, uzun süreler bir çıtayı çok yukarılara taşımış insanlar.
E, Her şeyden önce e, bizi yani seyirci olarak son derece mutlu eden bir olay. E, tam anlamıyla özlemiştik çünkü Yasemin Yalçın ve İlyas İlbey ikilisi ve ekipleri her zaman o kadar başarılı işler yaptılar ki.
Yasemin Yalçın uzun zamandır tiyatro yapmıyordu. Biz bunu çalıştığımız set ortamında konuştuk onunla. Neden yapmıyorsun diye tiyatro. Ee, birçok şeyden dolayı uzaklaşmış görünüyordu ama bugün tiyatroya dönmesi, izleyicinin karşısına çıkması e, beni gerçekten mutlu etti. Umarım bundan sonra kırılmaz, üzülmez çünkü Yasemin Yalçın gibi ustaların çok az olduğu Türk tiyatro sahnesinde bizim böyle usta oyunculara, böyle iyi oyunculara ihtiyacımız var.
Ee, hem Bakırköy böyle bir yere kavuştu. O anlamda çok şanslı Bakırköylüler. Ee, ama biz de tabii ki buralarda olacağız kesin. Çünkü hani çok kolay bir şey yapmıyorlar. İnşallah e, hayalleri gerçekleşir, istedikleri şeyleri yaparlar. Ee, mutlu olsunlar. Çünkü biz mutluyuz şu an burada olduğumuz için.
Gelirken e, Allah kimseyi işinden mahrum etmesin diye konuştuk arkadaşımla. Şehir tiyatrosundan bir arkadaşımla geldim. E, Yasemin'in bu tiyatro yapmadığı zamandaki çektiği azabı tahmin ediyorum. Ben böyle bir üç ay dört ay bıraktım bir ara. Biraz dinleneyim diye. Ertesi günü eşim dedi ki kalk bir tiyatroya git, konuş ve gir dedi. E, Yasemin tabii televizyonda çok iyiydi ama sahnede tutulur bir oyuncu değil. Tiyatro sevenlerin gözü aydın diyorum yani hakikaten.
Yıllardır zaten tiyatro yapmalarını çok arzuladığımı söylüyordum onlara. Belki bilmiyorsunuz ama benim ilk yönetmenliğim profesyonel anlamda Yasemince'dir. bin dokuz yüz doksan dokuzda yani İstanbul'da yönetmenliğe ilk Yasemin'in setiyle, İlyas'ın setiyle başladım. Ta o yıllara uzanan bir dostluğumuz, meslektaş arkadaşlığımız, hukukumuz.
Ee, tiyatroya yatırım yapmış olmaları bir kere beni çok mutlu etti. Ama ben Yasemin'den böyle bir çılgınlık bekliyordum zaten. Ee, uzun soluklu, bol seyircili, bol alkışlı bir mekan olmasını diliyorum.
Bir hayli ara verdiler. Özlendiler, çok özlendiler. İnşallah bundan sonra e, süreklilik olacaktır. E, ara verme olmayacak. Çok İyi şeyler yapacaklardır, iyi çalışmalar yapacaklardır.
Ya çok çok uzun bir süreç. Tabii ki eee, çok heyecanlıyım ben tekrar sahnede izliyor olacak olmaktan. Eee, heyecanla bekliyoruz.
Evet, bence geç kalınmış bir şey e, hareket. Çok daha önceden onları e, görmek isterdik sahnede. Çünkü biz onların sahne, sahne hayatlarına yetiştik ama genç bir kuşak var. Onları hiç görmemiş olan. Şimdi onların da izleyecek olması çok heyecan verici. Onlar adına mutluyum.
Çok mutluyum. Onları seyretmeyi çok isterim. Her zaman da çok beğenirim. Ee, çok heyecan verici. Hemen koştuk geldik yani. Ben Yasemin de İlyas da çok sevdiğim iki oyuncu. Böyle bir oluşuma girmişler. Tiyatro açıyorlar, oyun oynuyorlar. Çok mutlu oldum. Ee, inşallah hep dolu dolu salonlarda oynarlar.
Yasemin de İlyas da benim konservatuvardan öğrencilerimdi. Çok severim onları. Böyle gecelerinde yalnız bırakmak istemedim, geldim. Tamam. Hayırlı olsun inşallah.
Ne düşünüyorsunuz?
Onlar zaten tiyatrocu. Onun için yakışır.